Tamam. Zili çalalım, değil mi? Bekleyelim mi? Evet. Fizyoterapi alıyor.
Alıyoruz.
Neden?
Felç geçirdik.
Ne zaman?
on birinci ayın yedisinde.
Sol taraf.
Sol taraf.
Hiç basabiliyoruz mu?
Sol kol, sol ayak. Basıyorum ya.
İyi.
Allah Allah. Am yaş altmış bir.
Yaş kaç? altmış bir. Güzel.
Ben de Büyükşehir Belediye'den emekliyim. İZSU'dan.
Güzel.
Ha,
Hmm.
Güzel.
babam da İzsu'da çalışıyor.
İlaçla.
Sağ olun, ambulansla gönderdiğiniz için beni taşıdı.
Evet. Evet.
Teşekkür ederim.
Vallahi çok sağ olsun.
Güzel.
Sağ olun, var olun.
Ee, şunların üçü şeker ilacı.
Tamam.
Ee, bunu da tansiyon için vermişlerdi. Bunu da e, Plavix'i kestiler. E, bacağında pıhtı olduğu için bir başka
He, onu başladılar.
Siz ne zaman emekli oldunuz?
başlamışlardı. O rahatsız edince onu değiştirip bunu
Tamam.
Ben iki bin on beşte oldum.
verdiler.
Ha, daha yeni sayılır.
Plavix'i kesince de
Bir on yıl olmuş.
Evet.
e, Plavix kesilmesin diye
Ondan sonra mı?
Müteahhitte
Tamam.
şunu da yeni yazılmış.
çalışırken oldu yani.
Sulandırıcı. Kan sulandırıcı.
Evet, şunu da yeni yazdılar.
Çalıştım, gece yatarken oldu.
Evet.
Öyle yani.
Güzel.
Bir tane de haftada bir gün D vitamini var. Onu içiyor.
Saat onda oldu.
Güzel.
on ikide hastaneye sevk ettiler işte.
Öyle şimdilik bu kadar.
Gayet iyi.
Geldik öyle.
Bunun arkadaşı gibi.
Evet, işte Atafiziğe gidiyoruz şimdi.
Öyle.
Evde aldırmıştık biz.
Hı hı.
Kaç gün oldu?
Daha Atafiziğe iki gün oldu.
İki gün oldu.
Ee,
Ha, yeni
Tamam.
evde evde
başladınız daha.
Yeni başladı.
vardı. Üç haftanın üç günü birini tuttuk merdiven inene kadar.
Şimdi, şimdi
Şimdi merdiveni inebiliyoruz ama yavaş yavaş.
evdekinden de atafiziktekinden de bu süreç bittiğinde sen hangi hareketleri yaptırman gerektiğini öğren.
Hı hı. Hı hı.
Fizik tedavi bitse de sen onu evde tekrarlatacaksın ki eski gücüne biraz daha kavuşsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Tabii ki eskisi gibi olmayacak ama en azından kendi işini görebilir, yürüyebilir bir pozisyona gelsin.
Evet.
Evet.
Bu konuda senin gayretin de çok
Şey anju
Ya yürüyorum canım.
önemli.
anju falan yapmadılar ya.
Beyne, bunun, bunun şeyinden yürüyorum yani ha.
E, sol tarafına stent takılacak.
Bundan yürüyorum.
Karotise.
Şah damar.
Balkona çıkıyorum, bacaya çıkıyorum,
İşte karotise.
Evet, e, dizinde de var yine pıhtı atması şeyde yani bacakta, nabzında falan.
merdivene çıkıyorum. Bayağı ayağım da şişti baksana. Yani şeyden.
Aslında e, Yaşar abi böyle kilon da yok, şey de yok.
Şey var ya.
O kadar
Evet.
Kilo, kilo önceden
Yok, evet.
riskli değilsin de.
yüz sekiz kilo vardım canım.
Ha.
Ha, verdiniz o zaman.
Dişleri yaptırırken verdim o kiloyu.
İyi ki vermişsin.
Evet.
<laughs> Doğru.
Bu senin toparlanmana yardımcı olacak.
Varisten dolayı.
Dikkat et.
Öyle öyle.
Yoksa gerçekten seni hareketsiz kılacak.
Tabii.
Benim söyleyeceklerim bunlar.
Çok sağ olun, var olun.
Var mı isteğin? Bir daha uğrarız biz.
Canın sağlığı.
Merak etme.
Çok
Tamam oldu.
Tamam.
teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çok memnunuz.
Görüşürüz. <laughs> Tamam.
Ne zaman aradık hemen geldiler, sağ olsunlar, taşıdılar. İyi, iyi şu an.
Yapma.
Toparlayacağız.
Kilo alma sakın.
Evet.
Sakın.
Evet.
Olsun, ne olacak? <laughs> Anneanne.
Evet.
Ambulans gönderdiğiniz için çok teşekkür ederim. Bana yardımcı oldular. Al, aldı hastaneye götürdüler, getirdiler. Allah çok şey. Her zaman tuttuğu altın olsun çocukların. Her zaman için yani.
Teşekkür ederim.
İşte e, belediye başkanımız Nilüfer Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Her zaman ne zaman ararsak araba kapımızın önünde, nakil aracı. Her hastaneye gittiğimizde hem evden aldılar yatağına kadar, yataktan alıp yatağa kadar getirdiler. Çok teşekkür ediyorum hepsine. Her şeyinden faydalandık. Yani ne diyeyim ki? Yani iyi ki varlar. Gerçekten ben tek başıma o merdivenleri asla yani mahalleyi de toplasam indiremezdim. Çünkü çok tehlikeli. Bilmediğimiz bir şey. Düşürme riskimiz vardı. Yani çok teşekkür ediyorum hepsine. Kim yardım ettiyse herkese teşekkür ediyorum.